It was dark in the disco. Disco'nun içerisi karanlıktı. And I stood near the door and watched the dancers. Kapının yanında durdum ve dans edenleri izledim. Then I saw her on the dance floor. İşte onu dans pistinde gördüm. Yani kızdan bahsediyor arkadaşlar. Then I saw her on the dance floor. Yani onu dans pistinde gördüm. And she was with Dave. Dave'le birlikteydi. With my brother. Kardeşimle birlikte. Dave, kardeşim Dave'le birlikte. She smiled at him too. O da ona gülümsüyordu. A lovely smile. Oldukça aşk dolu bir gülümseme ile gülümsüyordu. I didn't want to watch. İzlemek istemedim. I walked out. Dışarıya çıktım. I went and looked at the sea. Gidip denize baktım. And talked about things quietly. Ve sessiz bir şekilde olan biteni düşündüm anlamında. I talked about her. Kızı düşündüm. Yani o kızı. Her and Dave. Dave'le onu düşündüm anlamında arkadaşlar çeviriyorum. Bakın burada da görüyorsunuz. O oğlan, aslı olan bu ama erkek kardeşinin sevdiği kız arkadaşıyla birlikte mesela dans ettiğini görüyor. Oh no, she is with Dave. Oh hayır olamaz. Dave'le birlikte diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar buradayım. I was up early in the morning. Yani sabahın erken saatlerinde uyandım, kalktım anlamında. Before 6 o'clock. Saat 6'dan önce. Yani saat 6'dan önce sabahın erken saatinde uyandım. I went out again. Dışarıya çıktım tekrar. And watched the early morning sun. Yani sabahın erken güneşini, erken doğan güneşini mesela izledim. And the sea ve denizi. Yani denizi ve sabahın erken doğan o güneşi izledim. There was only one old man and the sea birds there with me. Yani benim bulunduğum yerde, yani deniz kuşlarıyla birlikte bir adam, deniz kuşları ve bir yaşlı adam vardı. Sadece yaşlı bir adam vardı anlamında çeviriyorum arkadaşlar. The old man smiled at me but we didn't talk. Yani bu yaşlı adam bana gülümsedi fakat biz birlikte konuşmadık. Yani biz konuşmadık. I like it being quiet. Yani tek başıma yani sessiz kalmayı yeğlerim anlamında. Yani sessiz kalmaktan hoşlanırım. Tek başıma kalmaktan hoşlanırım anlamında çeviriyorum. Evet. I went in and had a coffee in the cafe. İçeriye girdim ve kafede, yani geminin kafesinde bir kahve içtim. But I didn't want to eat. Fakat yemek yemek istemedim. All the time I want to see her. Her dakika onu görmek istiyordum. I want her to walk into the cafe. I want her to walk into the cafe. Yani ondan kafenin içerisine gelmesini istiyordum. And come across to my table and sit down with me and tell me her name and talk to me. Yani gelip masama oturmasını, benimle konuşmasını, ismini söylemesini istiyordum diye çeviriyorum. I waited and waited. Bekledim, bekledim. But she didn't come. Fakat bu kız gelmedi anlamında.
At 8 o'clock I went to find Nick. Saat 8'de Nick and Dave. Nick'le Dave'i bulmak için gittim. Dave was very quiet all day. Dave yani bütün gün oldukça sessizdi. And he was really nice to me. Fakat yani bana oldukça kibardı. And I didn't see her again before we arrived in Stander at 11. Yani biz Standard'a, yani saat 11'de Standard'a vardığımızda, bir daha çevireyim. I didn't see her again before. Yani biz saat 11'de Standard'a varmadan önce ben onu göremedim diye çeviriyorum arkadaşlar. She wasn't there. Orada değildi. Will she come? Gelecek mi? Diye çeviriyorum. Town story. Bu da yani şehirdeki hikaye anlamında arkadaşlar. Bunu da başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Bir sonraki videoya buradan devam edeceğim. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.